Evet sevgili izleyicilerimiz, Mobilya'nın parlayan yıldızı Zeus Mobilya'nın Uşak Şubesi'nin açılışı öncesi hummalı bir çalışma gördük ve kapıdan içeri girdik. Ve Zeus Mobilya Yönetim Kurulu Başkanı Enver Akman şehrimize geldi. Evet Enver Bey, şu an Zeus Mobilya olarak Uşak'ta bir mağazanın açılış çalışmaları başladı. Hem kendinizi tanıtır mısınız öncelikle?
Ben Zeus Mobilya'nın Yönetim Kurulu Başkanı Enver Tokman olarak Uşak'a bayilik verdik. Türkiye'nin her yerine şu anda bayilik vermekteyiz. Muş'a verdik, Karaçoban'a verdik, Balıkesir'e verdik, Torbalı'ya verdik, Çanakkale'ye veriyoruz. Van'a şu buradan Uşak'tan sonra Van'a geçiyoruz hayırlısıyla. Van'dan sonra tekrar Muş'ta ikinci şubemiz açılacaktır. Ondan sonra Iğdır, Ardahan, Ağrı, Kars bu şekilde devam edip geliyoruz. Mobilya sektöründe yaptığımız kaliteli ürünlerden dolayı halkımız da bizi tercih ettiği için önce bütün halkımıza teşekkür ediyoruz. Bütün ürünlerimiz birebir değişim garantili. Bütün ürünlerimiz hasarsız bir şekilde adrese teslim gitmektedir. Biz perakende satışı yapmıyoruz. Genellikle bayilik tarzında satışlar yapıyoruz. Uşak halkına da şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve tüm Uşak halkını buraya bekliyoruz.
Şimdi Enver Bey, şöyle 8-10 kadar il saydınız ve 15-20 kadar da bayiliğinizi vereceğiniz illerde söylediniz. Yani 81 ili bayi ağını alacaksınız herhalde.
Aynen o şekilde şu anda sadece Güneydoğu'ya bu yazın girmeyeceğimize karar aldık. Bir de Marmara bölgesine ama Türkiye'nin 81 iline değil de 60 iline ulaşmaya çalışıyoruz şu anda. Allah'ın izniyle 60 tane mağaza açmayı düşünüyoruz yani.
Peki Zeus Mobilya olarak hangi alanlarda hizmet ediyoruz? Oturma grubu, yatak grubu.
Bizde 450 kalem ürün var. Çay sehpasından tutun da koltuk takımına, yatak odasına varana kadar mobilya deyince akla gelen her şey, genç odası, çocuk odası ne istiyorsanız bütün ürünler bizde bulunmaktadır.
Peki teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben de hemen Uşak Şube yetkilisi Mehmet Emin Bey'le dönüyorum. Evet Mehmet Emin Bey, Uşak, daha doğrusu Zeus Mobilya. Neden öncelikle Zeus Mobilya? Başka bir sürü değişik firmalar var. Zeus'taki tercihiniz ne?
Ben bayilik almayı düşünüyordum. Çok bayilerle görüştüm. Acayip şekilde görüşmeler yaptım. Ve Zeus Mobilya'da karar kıldım. Bunun sebebi Zeus Mobilya'da bana Enver Bey'imizin de söylediği gibi birebir değişimli, hatalı ürün kesinlikle kabul etmediğini ve ürünlerin Türkiye genelinde hem kaliteli hem ucuz olduğunu. Çünkü müşterimize daha iyi, daha hesaplı, daha böyle ekonomik bir şekilde kaliteli ürün verebileceğimizi hissettiğim için Zeus Mobilya'ya Enver Tokman Bey'i tercih ettim.
Yani şöyle bizler de biraz gezdik mağazayı, dolaştık. Genelde dediğiniz gibi ürünler kaliteli. Bezinden ahşabına kadar her şey kaliteli şekilde duruyor. Peki Makinemiz bazen ürünümüz buradan beğenecek vatandaşımız.
Evet.
Sipariş geldi, kapalı geldi. Ama kenarında bir çizik var. Ne yapacak bu vatandaş? Veya yırtık var.
Birebir değişim. Ürünümüz direkt birebir değişim.
Birebir değişim.
Evet. Zeus Mobilya garantisinden birebir değişim. Tercih etme sebebim de zaten bu. Özelliğimiz bu.
Ben de Zeus Mobilya Cuma günü açılıyor kapılarını ve tüm ürünlerde, tüm marka kaliteli ürünlerde neredeyse maliyetine yakın, hatta bazısı maliyetine satışlar var. Bu açılış günü kampanyayı kesinlikle kaçırmayın diyoruz.